Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda 2018 deprem yönetmeliğinin yeni yönetmeliğimizin birinci bölümünü incelemeye başlayacağız. Bu videodan sonra daha sonraki videolarda diğer bölümlere de başlayacağım video çekmeye. Bölüm 2'ye, ilgili bölümlere. Başlamadan önce sağ altta abone ola basıp abone olursanız sevinirim. Böylece hem eski videoları görebilirsiniz hem de yeni gelen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Deprem yönetmeliği, yeni deprem yönetmeliği ile ilgili istekler geliyordu. Bunun için bölüm 1'den başlamamızın daha uygun olacağını düşündüm. Çünkü hiç konu hakkında fikri olmayanlar vardır. Yani yönetmeliği hiç kurcalamamış olanlar da vardır aranızda. Mutlaka proje işiyle uğraşanlar, ilgili olanlar da vardır. Onlara belki basit gelebilir ama hem gözden geçirmiş oluruz beraber hem de yorumlamış oluruz. Ben kendi bildiklerimi anlatıyorum tabii. Yanlış olabilir, eksiklerim olabilir. Yanlış söylediğimi fark ettiğiniz şeylerde bana geri dönüş yaparsanız sevinirim. Onları da düzeltmiş oluruz. Şimdi 18 Mart 2018 tarihinde resmi gazetede yayınlanan yeni deprem yönetmeliği ile bölüm 1 genel hükümler ve kapsamıyla başlıyor. Bu kapsam bölümünde bu deprem yönetmeliğinin neleri kapsadığı, neleri kapsamadığını anlatıyor bize kabaca. Eski yönetmeliğe göre 2007 deprem yönetmeliğine göre çok daha kapsamlı. Bunu göreceğiz şimdi. Zaten şu maddeden gördüğünüz üzere yerinde dökme, ön üretimli betonarme, çelik, hafif çelik, mesela hafif çelik de var, yığma, ahşap malzemelerden yapılan binaların deprem etkisinde tasarımı için uygulanır diyor. Yani bütün bu ahşap binalar, hafif çelikler bu yönetmeliğin kapsamında, artık başka bir yere bakmanıza gerek kalmayacak. İlgili bölümlerinde hepsinin ne şekilde hesap edeceğiniz diye detayları var. Sonra deprem etkisi altında yüksek binalar için artık gene bu yönetmelikten faydalanabilecek.
Yalıtımlı binalar gene bölüm 14'te anlatıldığını söylüyor. İzolatörlü deprem yalıtımlı binalar. Mevcut binaların değerlendirilmesi ve güçlendirilmesi bölüm 15'te tanımlandığını. Şurada bir detay var. Diyor ki deprem etkisi altındaki binalarda 1.1.4 kapsamındaki yalıtım uygulamalarından farklı aktif ve pasif davranış kontrolü uygulamaları ve bunlara ilişkin tasarım kuralları bu yönetmeliğin kapsamı dışındadır. Yani 1.1.4'teki yani yalıtım uygulamasından farklı daha farklı detaylı bir deprem yalıtımı bina tasarlıyorsanız aktif pasif kontrolü uygulamaları olan bu yönetmenin kapsamına girmiyor diyor. Bunun dışında işte özel yapılar var. Köprüler, barajlar, kıyı ve liman, tüneller, boru hatları, enerji nakil hatları, nükleer tesisler, doğalgaz depolama tesisleri gibi yazmış. Bu farklı hesap ve güvenlik esaslarına göre projelendirilen diğer yapılar bu yönetmenin kapsamı dışında olduğunu söylemiş. Çünkü yani bir nükleer tesisin yani deprem hesabını yapmak apayrı bir konu yani güvenlik olarak. Sonra şu da enteresan. Tarihi ve kültürel değeri olan tescilli yapıların ve anıtların deprem etkisi altında değerlendirmesi, güçlendirmesi bu yönetmenin kapsamı dışındadır. Yani aslında güçlendirme deyince kapsamına giriyormuş gibi düşünüyor ama tarihi ve kültürel etki olan Anıtlar Kurulu'nun konusunda yani bu yönetmelik kapsamına girmiyor diyor. Evet. Bakıyoruz beraber. Evet, 1.1.10 maddesinde bu da yeni gelen bir şey. Ekler için bahsettiği bir konu. Yeni yönetmelikte iki tip ekten bahsediyor. Normal ekler var. Bu eklere mutlaka uymak zorundayız. Yönetmelikte yazan ekler. Bir de bilgilendirme eki diye bir kavram geldi yönetmelikte. Bu bilgilendirme eki de burada yazdığı üzere ilgili bölümlerin daha iyi anlaşılması, uygulanmasına yönelik olarak bilgi amacıyla düzenlenmiştir. Bu ekler yönetmeliğin uygulanması zorunlu kısımları değildir diyor. Yani bir tavsiye niteliğinde bunu böyle yaparsanız daha iyi olur ya da sizi yönlendiriyor yani o ekle Bilgilendirme eki diye geçiyor da. Ama yapmak zorunda değilsiniz diyor. Sonra genel ilkelere geldik. İlk maddemiz neydi? Daha yönetmeliğe yeni başladık. Bakın arkadaşlar bölüm 1'de genel hükümler. Kapsamını anlattı bize. Neleri kapsıyor bu yönetmelik, neleri kapsamıyor. Yani bu yönetmelikte hangi tarz binaları, yapıları deprem hesabını yapabilirsiniz, hangilerini yapamazsınız onu öğrendik. Şimdi genel ilkelere geldik. Genel ilkelerde de ilk maddesinde diyor ki bu yönetmeliğe göre deprem etkisi altında yeni binaların tasarımında ve mevcut binaların değerlendirilmesinde esas alınacak deprem yer hareketi düzeyleri bölüm 2'de tanımlanmıştır. Yani biz daha bölüm 1'deyiz. Yer hareketi düzeyleri bölüm 2'de tanımlanmıştır diyor. Bu deprem yer hareketi düzeyine karşı gelen deprem etkileri Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konan Türkiye Deprem Tehlike Haritaları ile tanımlanmıştır. Yani diyor ki yer hareketi düzeyleri artık Türkiye Deprem Tehlike Haritaları ile tanımlanmıştır. Bakın ben hazırladım size. İlk defa görenler olabilir. Eski yönetmelikte kalmış olanlar olabilir. Öğrenciler olabilir. İşin proje kısmında olmayanlar olabilir. Şu an videoyu dinleyenlerden. Uygulamada, şantiyede olanlar olabilir. Şimdi sol tarafta baktığımız bizim 2007 deprem bölgelerinde yapacak binalar hakkındaki yönetmeliğimiz. 2007. Bu da Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği 2017. Solda bakın eski yönetmelikte hatırlarsanız zaten birinci derece deprem bölgesi, ikinci derece deprem bölgesi, üçüncü derece deprem bölgesi diye kavramlar vardı. Eski yönetmelikte artık bu kavramlar yok. Yani burada mesela birinci derece deprem bölgesi olduğunda 0,40 alıyorduk etkin yer ivme katsayısını. İkincide 0,30. Yani azalma miktarı oran yaptığınızda bayağı ciddi bir fark var. Yani 1 ile 2 arasında, 2 ile 3 arasında. Mesela şöyle bir konu daha vardı. Mesela kırmızıyla bir açık ton pembe diyeyim. Pembe arasında mesela tam şu sınırda olan bir kişi. Yani o sınırı geçince ne oluyor? Bu tarafında olunca ne oluyor? 1 mi oluyor? 2 mi oluyor? Yani bu tarz şeyler vardı. Artık bu yok. E-Devlet şifrenizde afat.gov.tr üzerinden tanımlanan harita spektral ivme katsayıları, yani deprem tehlike haritaları var artık. Burada koordinat bazlı çalışıyor. Yani yan yana iki parsel için bile farklı sizin ivme değerleriniz geliyor.
Neyse koordinatını girip sistem üzerinden koordinatı seçip ona göre bir ivme değeri geliyor bize. Bakın başlıyor beyazdan 0.5, yani 0.40'dan daha büyük 0.5'leri bulan, G'leri bulan bir kuvvete kadar çıkabiliyor. Zaten faylar belli, ana faylar. Haritalar renklendirme olarak birbirine benziyor ama dediğim gibi kesin böyle 0.40, 0.30, 0.20 gibi değerler değil, küsuratlı değerler. Faya uzaklığına göre neyse artık her parselin farklı ivme değerleri olduğu bir haritamız var. Devam ediyorum. Mevcut binaların bina performans hedefleri, deprem tasarım sınıfları bölüm 3'te tanımlanmıştır diyor. Ve yapı malzemelerine tabi kriterler hakkında yönetmeliğe uyacaktır. Bunda da evet, malzeme olarak hangi yönetmeliğe baktığından bahsetmiş. Bölüm 1.3'e geldik. Özel konularda tasarım gözetimi ve kontrolü. Bu da yeni gelen bir şey. Eski yönetmelikte yoktu. Ne diyor ilk maddede? Bu yönetmeliğin uygulanmasına ilişkin değerlendirme ve tasarım süreçlerinde özel uzmanlık gerektiren konularda projenin başlangıcından tamamlanmasına kadar ilgili tüm tasarım aşamalarında görev yapacak şekilde ilgili alanda teorik ve mesleki bilgi ve deneyim sahibi inşaat mühendislerinden tasarım gözetimi ve kontrol hizmeti almak zorundadır. Bakın önceden bu yoktu. Yani herhangi bir inşaat mühendisi istediği projeyi yapabiliyordu. İstediği her zemin tipinde, yani yetkisi vardı. Her zemin tipinde istediği yükseklikte, istediği özellikte bir binayı yapabiliyordu. Ama artık öyle değil. Yönetmeliğin birazdan anlatacağı konularda siz diyor projenin başından sonuna kadar tasarım gözetimi ve kontrolü hizmeti almak zorundasınız diyor. Ve bunu da diyor bir alttaki maddede bu hizmeti kimler yapabilecek peki? Yani kim karar veriyor buna dediğimizde bu koşullar, yeterlilik koşulları Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından belirlenir diyor. Yani siz kafanıza göre ben yeterliyim deyip bu projeyi yaparım, bu zeminde atıyorum fore kazıklı proje yaparım, diyafram duvar yaparım ya da şu 20-30 katlı bina yaparım gibisine şeyler yapamıyorsunuz artık. Uzmanlık gerektiren şeyler de ki bu uzmanlar büyük ihtimal üniversitelerden Tecrübe olarak, akademik bilgi olarak faydalanacak kişiler olabiliyor. Bunlardan hizmet alınması gerekiyor. Şimdi kapsamını anlatmış. Yani bu tasarım özel konularda tasarım gözetimi ve kontrol hizmeti alınacak konuların kapsamından bahsediyor. İlk maddede sahaya özel deprem tehlikesi analizleri bölüm 2 kapsamında 2.4.1'de bölüm 2'de geldiğimizde gene bakacağız. Yani kabaca benim hatırladığım kadarıyla burada sahaya özel deprem tehlikesi analizini inşaat mühendisi gerekli gördüğü durumlarda 2.4.1'de de bu anlatılmış. Sahaya özel deprem tehlikesi analizleri yapabiliyor. Yani ama bunun da belli koşulları var. Yani bizim aldığımız deprem tehlikesi haritalarını kullanmak yerine geçmiş deprem kayıtlarını da kullanarak mevcut yer ivmelerinin %90'ından aşağı kalmayacak şekilde olması lazım. Gene bakarız. Kendi sahaya özel deprem tehlikesi analizini yapabiliyor. Zaman tanım alanında deprem yer hareketlerinin tanımlanması bölüm 2.5'te. Buna da o zaman geliriz. Bölüm 2 ve bölüm 16 kapsamında sahaya özel zemin davranışı analizleri. Bu da yani mesela F grubu bir zemin sıvılaşma eskiden Z1, Z2, Z3, Z4 diye zemin sınıflarımız vardı. Değişti onlar. Şimdi F grubuna kadar geldi. Sıvılaşma olan bir zeminde, çok kötü zeminlerde sahaya özel zemin davranışı analizlerinin yapıldığı durumlarda gene bu tasarım gözetimi ve kontrol hizmeti istiyor. Çok modlu itme yöntemleri ve zaman tanım alanında doğrusal olmayan hesap yöntemiyle deprem hesabında. Yüksek bina, az önce bahsettiğim gibi yüksek bina taşıyıcı sistemlerinin deprem hesabı ve tasarımı açıkça yazmış yani. Bölüm 13'e göre yüksek binaya sınıfına giren yapılarda da artık tasarım gözetimi ve danışmanlığı hizmeti almamız gerekiyor. Ve kontrol hizmeti almamız gerekiyor. Yalıtımlı binalarda, deprem yalıtımlı binalardan bahsediyor. Deprem yalıtımlı binaların taşıyıcı sistemi hesabında gene gözetim ve kontrol hizmeti almamız gerekiyor. Ve en sonunda bölüm 16 kapsamında 16 göre zaman tanım alanında doğrusu olmayan yapı kazık zemin etkileşimi hesapları.
yaptığımız durumlarda artık danışmanlık hizmeti almamız gerekiyor. Yani yönetmelik uzmanlık gerektiren konularda bence iyi bir şey. Uzmanlık gerektiren konularda diyor ki açıkçası ya bir destek al diyor. Senin bilgini aşabilir diyor, daha farklı bir göz olur diyor. Uzmanından destek al, daha sağlam iş olsun diyor. Evet, devam ediyoruz. Her şeyi okumamaya çalışıyorum. Hani göze gelecek şeyler. Burada atıf yapılan standartların, yönetmeliklerin ve dokümanların tek tek adı yazıyor. İşte en son yani her bir şey için mesela betonarme yapılan tasarım ve yapım kurallarında TS 500 2000 standartının işte burada da ilk revizyonu 2001'de, ikinci revizyonu 2002'de, üçüncü revizyonu 2014'te şeklinde en son güncellemeleriyle birlikte atıf yapılan standartların ne olduğunda, nerelerde faydalanıldığında hepsini bahsetmiş. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu deprem yönetmeliğini internetten çok kolay bulabilirsiniz. Yani Google'a yazdığınız zaman tamamını indirebilirsiniz. Evet. Atıf yapılan standartlar bitti. Ve bölüm 2 başlıyor. Bakayım süre olarak ne durumdayız? Yani bölüm 2'yi sonra anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda çok uzamasın. Bölüm 2'nin kendi zaten yeterince bir süre tutacağını düşünüyorum. Bunun için bir giriş yapmış olduk deprem yönetmeliğine. Ne şekilde oluyor diye. Siz de takip ederseniz, abone olursanız diğer bölümleri çektiğim zaman da onları kaldığımız yerden devam etmiş oluruz. Bu şekilde de merak edenler, bir fikri olmayanlar için de faydalı olacaktır. Tabii ilerledikçe daha teknik konulara girmeye başlayacağız. Dediğim gibi hatam olursa, atladığım şeyde yanlış telaffuz ettiğim şey olursa geri dönüş yaparsanız onları da düzeltmiş oluruz. Daha doğru bilgiyi paylaşmış oluruz. Herkese iyi günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın.